Bir günde bir canlı yayın konuğunu daha ağırlıyoruz. Savaş sanatları uzmanı Sayın Cemil Uylukçu bizimle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Uylukçu.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, sizin bu görüntülerinizi izlemeden hemen öncesinde Alanya'da yol ortasındaki o tabiri caizse tekme tokat kavgayı, hatta taşlı sopalı kavgayı gördük.
Hı hı. Maalesef.
Ama e, dövüş dediğimiz zaman, dövüş sanatı dediğimiz zaman hiç alakası olmayan bir şeyden, bir teknikten bahsediyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Öncelikle Prowess diye tanıttık sizi, Prowess kurucusu diye.
Hı hı. Hı hı.
Prowess'i anlatır mısınız bize, nedir o?
Evet. Prowess e, dünyanın sekiz ülkesinde şu anda e, aktif olan, e, içinde Wing Chun ve Eskrima sistemlerini barındıran bir savaş sanatları organizasyonu.
Hı hı.
E, geçtiğimiz sene e, başında kuruldu, genç bir organizasyon. E, aynı zamanda kardeşim Sifu Berat Uydukçu ile beraber organizasyonu kurduk ve Wing Chun, Kung Fu'nun bir stili olan Wing Chun ve Eskrima, Filipin savaş sanatı Eskrima öğretiyoruz ve insanlara dışarıda başlarına gelebilecekleri, izlediğimiz gibi durumlarda kendilerini e, nasıl koruyabileceklerini ve nasıl e, donanım e, kazanacaklarını öğretiyoruz.
Size bunun için mi başvuruyor insanlar çoğunlukla?
Evet.
Yani benim dışarıda başıma şu geldi, ben de hazırlıklı olmak istiyorum ya da şu gelebilir, işte görüyoruz orada burada deyip mi başvuruyorlar çoğunlukla?
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Evet. Genellikle öğrettiğimiz iki stilde self defense ağırlıklı, yani dışarıda kendilerini koruyabilecek e, teknikler öğreniyorlar. Ama biz e, aslında öğrettiğimiz şeylere özellikle savaş sanatları adı veriyoruz.
Hı hı.
Dövüş sanatlarından ziyade ve eskrima.
Yani o iki teknik Wing Chun ve e, Eskrima. Hı hı.
Evet, savaş sanatları demeyi tercih ediyoruz çünkü savaş, savaş sadece fiziksel çarpışma demek değil. E, ve e, her e, basit durumda kavga etmelerini zaten tavsiye etmiyoruz. Mümkün olduğunca kavgadan uzak durmalarını ama başlarına bir şey e, geldiğinde de e, kendilerini koruyabilecekleri donanım veriyoruz. Yaptığımız şey bu aslında.
Nasıl yapıyorsunuz? Yani bir kişide bir takım özellikler arıyor musunuz?
Hı hı.
Tamam, hadi ben geldim, benden ne çıkar?
Evet. Hı hı.
Sonuçta savaş sanatı dediğimiz zaman.
Öğrettiğimiz iki stilde de aslında çok e, kiloyla, bedenle, kuvvetle ilgili teknikler yok. Dolayısıyla herkesin kolaylıkla öğrenebileceği stiller Wing Chun'da, Eskrima'da. E, esneklik gerektirmeyen, çok fazla akrobatik hareketlerin bulunmadığı ve estetik kaygı taşımayan iki stil öğretiyoruz. E, ama kesinlikle devam edebilmek için bir sabır gerekiyor. Çünkü bu bir kabiliyet ve o kabiliyeti kazanabilmek için çok çalışmak gerekiyor. İnsanlar genelde özellikle günümüzde çok paket hazır şeylere e, e, alışık oldukları için hani on derste savunma dersi, işte yirmi derste kendinizi savunun, e, otuz derste e, yenilmez olun falan gibi e, pazarlama durumlarına çok inanmamaları gerek.
Hı hı.
Çünkü e, bu bir kabiliyet dediğim gibi. Bir hareketi defalarca tekrar etmek gerekiyor. Onun için antrenman yapmak, terlemek gerekiyor ki o sizin olsun.
Bir standardı yok yani.
O sizin Aslında şöyle programlar halinde öğretiyoruz. Hı hı. Mesela Wing Chun'dan bahsedecek olursak on tane öğrenci programımız var. Bunlar kurlar gibi iki üç aylık programlar. İlerlemenin sonu yok. Savaş sanatlarında özellikle şu felsefeyi veriyoruz. Geliş, kendinizi geliştirmenizin bir sınırı yok. Dolayısıyla insan istediği yere kadar ilerleyebiliyor. Ee, öğrenci olarak başlıyor, hobi olarak yapıyor. Sonra eğitmen olmayı düşünüyor işin içine girdikten sonra. Belki savaş sanatını seviyor.
Hı hı.
Ben de aynı şekilde başladım zaten. Ee, bir süre sonra insan aşık oluyor ve aslında şöyle bir şey, savaş sanatı sportif e, amaç olmaktan artık o zaman da çıkıyor ve bir hayat şekli haline gel- geliyor. Ee, onun için sadece dövüşmek, fiziksel çarpışmak demek değil. Çünkü siz sab- sabırla bir kabiliyet kazanmayı, bir beden disiplini kazanıyorsunuz. Başlangıçta savaş sanatları bilmek, genel olarak konuşursak bir özgüven veriyor. Ve o özgüven e, yüksek egoya dönüşebiliyor başta. Ama daha sonra yüksek ego kendini bilmeye dönüşüyor ve insan her durumda kendine güvenen insanın da aslında çok kavga etmesine gerek olmuyor.
Şimdi siz e, anlatıyorsunuz güzel güzel.
Hı hı.
Diyelim ki bu eğitimi sizden biri geldi aldı.
Evet. Evet.
E, dışarıda da bir tartışma ortamının içinde kaldı.
Hı hı.
Ama bilmiyor ki karşıdaki kişi bu eğitimi aldı mı almadı mı ya da bunun bir üstü varsa hani sonu yok dedik ya.
Evet. Hı hı. Evet.
İşte orada ne oluyor?
Hı hı.
E, birinden biri dayak mı yiyor? Ne oluyor?
E, dayak demeyelim ama evet, e, üstün geliyor ve kendi ya aslında biz <laughs> evet aynen öyle ve şey um, demek istediğim aslında biz orada e, e, derslerde de öyle e, e, vermeye çalıştığımız şey e, tabii ki bir donanım ediniyorlar ve kendilerini rahat hissediyorlar.
<laughs> Benimki amiyane tabir. Evet.
O güven vücut dillerine de yansıyor ve daha aslında mutlu ve kavga etme, yani stresli bir insan ise de çok daha az e, kendini o durumda bulmaya başlıyor belli bir süre sonra. Ama öyle bir durumdan da kaçamayacak şey, çünkü şiddete karşı olmak ona maruz kalmayı engellemeyeceği için hani e, ben şiddete <laughs> karşıyım dediğinizde size sokakta adam saldırmaya devam edebileceği için e, o donanımı bilerek o öğrettiğimiz teknikleri elbette uyguluyor.
Hı hı.
Ama o durumdan bir an önce kendini kurtarmayı, oradan uzaklaşmayı öğütlüyoruz.
Bu eğitimi alan kişi karşısındakine baktığı zaman anlar mı? Aa, o da eğitimli. Başıma şu gelebilir diye.
E, an, evet, anlay evet anlayabilir.
Hani o duruş dediniz ya, özgüven, duruş ona yansır mı?
Anlayabilir. Aslında vücut diline kesinlikle yansıyor. Konuşmasına ya da bakışlarına.
Hı hı.
Dolayısıyla psikolojik olarak belki kavga etmekten o durumda o, o kişiyi kurtarabiliyor.
Hı hı.
Fiziksele geçtiği zaman da zaten o tekniği veriyoruz. Belli bir süre sonra kendini olası durumlara karşı koruyacak seviyeye gelebiliyor. Ama artık kendini korumadan geçip savaş sanatı aşkına geçtiği zaman iş, onun sınırı yok. İstediği kadar ilerleyebiliyor öğrenciler.
Şimdi diyelim ki trafikte biriyle karşılaştınız, arabadan şöyle kafanızı uzattınız, sizi görünce pardon diyen oldu mu?
Hı? <laughs>
Affedersiniz abi, yanlış anlaşıldı.
E, Olmuyor. Ya aslında şöyle, genelde e, belli bir süre savaş sanatları yapan insanlar daha huzurlu, sakin insanlar olduğu için belki de öyle olmuyor. Aslında olmuyor. Ama hani trafikte genelde çok fazla, hani ülkemizde de öyle kavgalar oluyor ama e, Aslında sözle olan, bizim insanımız tabii çok hassas olduğu için hani sözle bir e, e, kötü söz kullandığı zaman da fiziksele dönüşebiliyor ama biz aslında şunu söylüyoruz. Biri size hakaret ettiği zaman, küfür ettiği zaman öğrettiğimiz belli teknikler var. Onu psikolojik olarak kullanın, çekilin, duy, duymayın. Gerek, kavga etmeye gerek yok her seferinde ve savaş sanatlarında bizim aslında öğretlediğimiz şey bu.
En güzeli. En güzeli. Aslında benim de neticede almak istediğim nokta oydu, cümle oydu sizden.
Hı? Evet, evet kesinlikle.
Ee, kadınların ilgisinden de söz etmek istiyorum.
Hı hı.
Bu bir erkek işi midir?
Ee, savaş sanatları Wing Chun ve Eskrima'da ağırlıklı olarak evet erkek öğrenciler var. Böyle bir durum var maalesef. Çünkü çekiniyor kadınlar.
İlgi o yönde oldu, ilgi o yönde olduğu için.
Ge- evet, genelde öyle. Ama uygulayan, çalışan kadın öğrenciler de var ve çok başarılı öğrencilerimiz de var.
Hı hı.
Bizim yaptığımız Wing Chun'dan bahsedersek en bilindik efsaneye göre, hakkında tarihiyle ilgili hani yazılı bir şey olmadığı için kulaktan kulağa geldiği için net bilinmiyor ama en bilinen hikayeye göre bir Budist rahibe tarafından bulunmuş Çin'de. Bir kadın tarafından bulunmuş yani. Ve ilk öğrencisinin ismiyle günümüze gelmiş. Yim Wing Chun diye. Wing Chun oradan geliyor ilk ismi.
Hı hı.
Bu bir efsane ama bilindik hikaye bu. Ve öğretide özellikle çok fazla güçle mücadele yok. Aa, belli adımlarımız, tekniklerimiz var. O gücün önünde durmamak, rakibin kuvvetiyle hareket etmek, herkesin her stilin genelde söylediği şeydir. Bizde de var. Bunun gibi şeyler olduğu için çok başarılı olabiliyorlar. Ama nedense evet bir ön yargı var.
Kadınlar da eğer ilgi gösterirlerse başarılı olabiliyorlar.
Kesinlikle. Ve kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Ama şimdi bazı kadınlar öyle seçme şansına sahip değil.
Hı hı.
Örneğin oyuncular.
Evet.
Oyuncu olduğunuzda size de böyle bir rol geldiğinde e, hemen başvuracağınız kim var?
Hı hı. Hı hı.
Cemil Uylukçu var. Gidelim kapısını tıklatalım bakalım bize ne öğretecek diyorlar.
Hı.
E, hangi projelerde yer aldınız şimdiye kadar? E, dövüş koreografı diye bir titriniz var değil mi?
Ah, evet.
Yanlış hatırlamıyorum.
Evet. Evet.
Dövüş koreografı.
Dövüş. Hı.
Evet.
Dövüş koreografileri e, bir süredir e, yurt dışında yaşıyorum. Sürekli geliyorum ama burada e, devamlı kaldığım süre boyunca birçok projede çalıştım. Genelde televizyon dizileri, belli filmler, tiyatro oyunlarında da yaptım.
Hı hı.
E, dövüş koreografisi aslında birebir öğrettiğimiz şeylerden biraz farklı. Çünkü orada karakterlerin e, senaryodaki duruşuna göre bir dövüş kimliği belirlemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Birebir e, Türkiye'de geçen bir senaryoda, hikayede kung fu yaptıramazsınız.
Evet.
<laughs> Veya akrobatik şeyler yaptıramazsınız bir dövüş filmi değilse. Dolayısıyla aksiyon projelerinde
Burada geçiyorsa Osmanlı tokadının iyisini gösteririz diyorsunuz, öyle mi?
evet öyle bir projede de kullanmıştık zaten.
<laughs>
Ee, yaptım birçok dizi ve e, filmde yaptım.
Var mı örnek aklınıza şöyle geliveren?
Filmlerde mesela Ejder Kapanı, Son Osmanlı'da yapmıştım. Ee, Güz Sancısı, e, dizilerden Gece Gündüz, e, Mahşer, a, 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 aklıma gerçekten gelmiyor ama çok fazla.
Kimleri eğittiniz bu dizilerde ve filmlerde?
Um, oyuncu öğrencilerim bazıları bu stilleri bahsettiğim, az önce anlattığım stilleri öğreniyorlardı. Uzun sürede devam edenler vardı.
Ama bir de koreografi kısmını öğrenenler var. Çünkü ikisi farklı şeyler.
Hı hı.
Bazıları kısa dönem sadece film için, proje için çalıştırdığım öğrencilerim var. Uzun dönemde stilleri öğrenen, ilerleyen öğrenciler de var. Ee, Kenan İmirzalıoğlu'yla birkaç projede çalışmıştık. Ee, Berrak Tüzünataç aynı şekilde, Aslı Tandoğan, Beste Bereket de Wing Chun ve Eskrima stillerinde ilerleyen öğrencilerim. Bunlar birkaçı, birçok öğrencim oldu. Evet.
Savaş sanatlarında etkin olabildiler mi? Başarılı olabildiler mi?
Oldular, evet. Kesinlikle. Hı hı.
Harika. Devam eden oldum aralarında.
Oldu. Hatta bir film projesinde tanışıp başlayıp da e, daha sonradan uzun süre öğrencim olan e, oyuncular da oldu. E, hı, o şekilde devam ettiler.
Ha, ne güzel. Ee, bu kadar şanslı olmayanlar olabilir. Yani size gelip, öğrenip, öğrenme azmini gösterip sonrasında devam edecek kadar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir de işin dublör kısmı var. Yani yok ben bunu hiç başaramam, bir dublöre ihtiyacım var diyenler de olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Saygı duyulur.
Tabii.
O, o noktada da yine devreye giriyor musunuz?
Şöyle, e, ben dublör e, bir ekibim yok. E, ama çok başarılı Türkiye'de yeni yeni projelerde de çalışan öğrencilerimiz var. E, şu anda hatta yeni projelerde de Türkiye'de Hollywood'un da devam ettiği James Bond ve bunun gibi filmlerde de büyük projelerde de çalışan Fatih Uğurlu öğrencim oluyor ve o, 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 o alanda güzel işler yapıyor.
Hı hı.
Ben dublör yetiştirmiyorum veya dublör ekibim yok.
Hı hı.
Ama bence oyuncuların e, öğrenmeye açık olması ve donanım yani e, açık olmaları gerekiyor. Ve fiziksel şeylerde kesinlikle yapmalılar.
Kendi işlerini kendileri yapsınlar diyorsunuz.
Çünkü çok gerçek durmuyor. Yani e, dublör kullanmak elbette çok önemli.
Hı hı.
Dublörün işi çok önemli ama oyuncuların da o kabiliyeti bence kazanmaları gerekiyor.
Ki diyorsunuz ki zaten e, her türlü bedende, e, fizikte, kiloda insanların yapabileceği bir şey.
Hı hı. İnsanların yapabileceği şeyler. Kesinlikle. Evet.
Çok ekstra da bir durum gerekmiyor.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Uylukçu.
Evet. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, savaş sanatları uzmanı Cemil Uylukçu'yu ağırladık. Gerçek anlamda savaş sanatı, dövüş sanatı nedir? İpuçlarını öğrenmeye gayret ettik. Hemen reklamları izleyelim. Yine bir konuğumuz bekliyor çünkü bizi.